Zafer Partisi önümüzdeki süreçte temel olarak dört konunun çok önemli olduğunu, hayati olduğunu düşünüyor. Birisi hiç şüphesiz işgalciler, ikincisi uyuşturucu, bununla çok bağlantılı üç, ve organize suç, üçüncüsü deprem, dördüncüsü de sürdürülebilir planlı kalkınma, yani bugün olmayan.
Deprem.
Bir depreme doğru gidiyor İstanbul. Bir deprem çantası hazırlasanız neler koyarsınız? Eğer bu deprem bu depremi işte Berlin'de yaşayacağınızı düşünüyorsanız koyacağınız şeyler bellidir. Ben dün akşam bir konu uzmanıyla konuştum. Dedi ki İstanbul'daki deprem çantanıza bıçak ve silah da koymanız lazım. Bakın ben bunu üç veya dört yıl önce bir televizyon programında söylediğim zaman bir gazeteci bana ırkçılık yapıyorsunuz dedi. En son depremde biz bunu gördük. O bölgede ben gözlerimle gördüm. İnsanlar anlattılar. Nasıl şöyle sığınmacılar tarafından yağmalar yapıldığı. Birçok şeyin üstü örtüldü, konuşmadık. Birçok şeyin üstü örtüldü. Şimdi İstanbul'da dört milyon bu ülkeyle hatta herhangi bir manevi bağ olmayan birçoğu lümpen insan yaşıyor. Yüksel Hoş bir akademisyen bir tweet atmış. Bu tweette bir senaryo çizmiş, bana da yollamış tweet. Diyor ki Esenyurt'ta yardım kamyonları soyulacak, şurada şöyle tecavüzler olacak, burada şöyle saldırı olacak. Yani senaryolaştırmış. Şimdi ben de bu senaryo bana gelince yollamış. Ben de aynı şeyleri taşıyorum. İki kişiye yolladım. Bu iki kişiden bir tanesi bir profesör deprem konusunda. Öbürü de bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Ağustos depremini kaldıran İstanbul Bayındırlık İl Müdürü Firdevs Hanım. Dedim ki gerçekçi buluyor musunuz bu senaryoları? Bana ikisinin de ayrı ayrı verdiği cevap az bile yazmış.